Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı kiş yapacağım. Önce hamurumu hazırlıyorum. Bir kahve fincanı sıcak su, iki üç yemek kaşığı kadar tereyağı, iki yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim. iki yumurta kullanıyoruz. üç kaşık yoğurt. Sıvı malzemelerimizi karıştırıyoruz. Unumu ekliyorum. iki su bardağı ekledim. Üçüncü su bardağımı kontrollü şekilde ekleyeceğim. Yeteri kadar tuz, iki çay kaşığı koydum. Çörek otu ekliyorum. bir çay kaşığından az. Hamurumuzu yoğuruyoruz. Üçüncü su bardağı unumu da eklemiş oldum. Hamurumuz oldu. Bir kenara alıp üzerini örtüp dinlendireceğiz. Ayıklayıp yıkadığımız ıspanaklarımızı doğruyoruz. Bir ön pişirme yapacağız. Bir iki yemek kaşığı da zeytinyağı ekledim. Az tuzumu ekliyorum. Arzu ederseniz bu aşamada baharat da ekleyebilirsiniz. Ben eklemiyorum. Yumuşacık ipeksi dokuda bir hamurumuz oldu. Şimdi elimle açacağım. Tepsime yerleştirdim. Yağladığım tepsime. Tepsimizin kenarına doğru hamurlarımızdan yükseltiyoruz. Kabarmasını istemediğimiz için çatal yardımıyla delikler açıyoruz. yüz seksen derece ısıttığım fırınımda bir ön pişirme yapacağım on on beş dakika. Pişirdiğimiz ıspanakları hamurumuzun üzerine koyuyoruz. Rendelenmiş kaşarımızın yarısını mantarlarıma ekliyorum. Yağ, tuz, herhangi bir şey koymadım mantarlara. Fırınıma tekrar gönderiyorum. yirmi beş otuz dakika daha pişecek.
Kalan kaşarlarımızı da mantarların üzerine ekliyoruz. Fırınımızın sıcaklığına tekrar koyuyorum. Fırının sıcaklığına kaşarlarımız erimiş oldu. Üzerine de maydanoz doğruyorum. Ispanaklı mantarlı kiş yemeğe hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.